Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere projelerin olmazsa olmazı, proje ortakları haritası nasıl oluşturulur, sayfaları nasıl gömülür bundan bahsetmek istiyorum. Birçok Web2 aracı var harita hazırlamak için. Farklı yöntemler kullanılabiliyor. Fakat ben size en pratik, en çok kullanılan yöntemi anlatmak istiyorum. Bunun için arama çubuğuna haritalarım yazıyoruz arkadaşlar ve çıkan linke tıklıyoruz. Haritalarım ve başlayın diyor. Bakın burayı tıkladık. Yeni harita oluştur diyoruz arkadaşlar burada. Evet, şimdi haritamızı oluşturmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Adsız harita diyor. Burayı tıklıyoruz. Haritamıza isim veriyoruz. Projemiz için hazırladığım için ben eğlenerek öğreniyoruz dedim adına. Açıklama kısmına da lütfen okulumuzun adını yazarak haritada işaretleyelim. Kaydet diyorum. Evet, şimdi haritamızın görünümünü değiştirebiliriz arkadaşlar. Diğer ayarlar önemli değil. Biz projemiz için hazırladığımız için bu ayarlar yeterli. Temel harita ayarları arkadaşlar. Nasıl gözüktüğüyle alakalı koyu renkli gözükebilir. Daha açık renkli gözükebilir. Bakın uydu görünümü bu şekilde. Ben klasik birinci görünümü seçiyorum. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi burada önemli olan ayarlarını yapmak arkadaşlar. Sitemize gömmek için ya da sayfalara gömmek için önce paylaşım ayarlarını ayarlamamız gerekiyor. Burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Drive'da paylaş diyoruz. Bakın bu kısımda kısıtlanmış kişiler diyor. Ben bunu herkes olarak değiştirmem gerekiyor. Link alan herkes, bağlantıya sahip olan herkes. Bakın görüntüleyen kısmında. Ben düzenleyen olmasını istiyorum arkadaşlar. Şu an düzenleyen kısmında bakın. Şu bağlantıyı kopyalayarak herkese paylaşabilirsiniz. Bu şekilde katkıda bulunabilir herkes. Tamamlandı diyorum. Bakın buradakini kopyaladım. Tamamlandı diyorum. Şu yan sekmede göstereyim arkadaşlar. Haritamız şu an nasıl gözükecek? Şu an herkese paylaşıyoruz mesela. Bakın haritamızın linkini kopyaladıklarında şu an ekleme sayfası hazır. Fakat ben link olarak paylaşmak değil de sayfaya gömmek istiyorum. Devam edelim o yüzden buradan. Sayfaya gömmek için de arkadaşlar 3 nokta var yukarıda bakın. O 3 noktayı seçiyorum. Siteme yerleştir diyorum arkadaşlar. Siteme yerleştir dedikten sonra şuradaki SRC ve tırnak içerisinde olan bölümü alıyorum. Nereye kadar? Diğer tırnak işaretine kadar. Kopyalıyorum arkadaşlar ve tamam diyorum. TwinSpace sayfalara geliyorum şimdi. Ana sayfa ve sayfalar kısmı arkadaşlar. Sayfaları tıklıyorum.
Buradan harita eklenen sayfamızı seçiyoruz. Bakın burada seçtim. Bir önceki videomuzda sayfa nasıl oluşturulur, gömme işlemleri nasıl yapılır göstermiştim arkadaşlar. Şu an ben buraya hiçbir şey eklemedim. Buraya gömme işlemi yapabilmemiz için arkadaşlar kaleme tıklıyoruz. Ve sol tarafta olan birinci bölümdeki içerik ekleyi tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi gömme işlemlerini beyaz dünyadan, link işlemlerini mavi dünyadan demiştim. Ben ikisini de göstereceğim size arkadaşlar. Beyaz dünyayı seçiyorum. Kopyaladığım gömme linkini bu bölüme yapıştırıyorum arkadaşlar. SRC yazan bölüme. Haritamızın yüksekliğini biraz artıralım. 400 yapıyorum. Tamam dedim. Şu an bakalım gömülü olarak haritamız nasıl görünecek? Evet. Sayfaya geri dön diyorum arkadaşlar. Sayfaya geri dön demeyi unutmayın. Ön izleme gibi düşünün bu bölümü. Sayfamız şu an hazır. İnsanlar ekleme yaptıkça buralarda işaretlemeler görünecektir herkese arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bırakmayın. Harita ekledikten sonra mutlaka sayfalara link de ekleyin arkadaşlar. Neden önemli? Ekleme yapmak daha kolay. Oraya tıkladıklarında ekleme yapabiliyorlar. Hiçbir şeyi gömülü olarak tek bırakmamanızı tavsiye ederim. Çünkü ilk projeleri alan arkadaşlar biraz şaşırabiliyor, daha zorlanabiliyorlar. Bu sebeple link olarak eklerseniz hem sizin hem de ortaklarınızın işi daha da kolay olacaktır. Link ekleme bölümümüz Mavi Dünya'ydı arkadaşlar. Onu tıklıyorum. URL istiyor. Şimdi ben biraz önce demiştim ya sadece link olarak eklemeleri için bunu kopyalayın diye paylaş kısmından. Bunu alıyorum, kopyalıyorum arkadaşlar. Gömme linkini değil yani paylaş bölümündeki herkese paylaş kısmını kopyalıyorum. Gösterim metni. Haritada işaretleme. Ne yazmak isterseniz onu yazabilirsiniz. Yapmak için tıklayınız. Ben açıklamalı yapmak istiyorum. Ortaladım, kalın yaptım, kırmızı yaptım. Bakıyorum nasıl göründüğünde. Evet, teslim et diyorum. Sayfaya geri döndürdüm arkadaşlar. Evet, şu an proje ortakları haritamız bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bu sayfaya giren ortaklar burada haritamızı görecek. Üzerine tıkladıklarında da yazının bakın ekleme sayfasına yönlendirelim. Şimdi nasıl ekleme yapıyoruz, neler yapabiliriz ona bakalım. Her proje ortağının mutlaka burada okulunu bulup işaretlemesi gerekiyor arkadaşlar. Tıklıyoruz arama çubuğunu. Ben kendi okulumu yazıyorum.
İlkokulu. Bakın altta çıktı zaten arkadaşlar. Evet, benim okulumu buldu burada. Haritaya ekle diyorum arkadaşlar. Haritaya ekle dedikten sonra bakın burada çeşitli ayarlar yapabilirim. Sol tarafta gördünüz mü? Ekle dedikten sonra mavi, mavi konum şeklinde okulumu gösterdi. Bunda değişiklik yapabilirsiniz. Ben genelde yapılmasını istiyorum renkli olması açısından. Bakın burayı tıklıyorum. Renk seçebilirim arkadaşlar. Pembeyi seçtim diyelim. Evet, işaretlemeleri değiştirebilirsiniz. Mesela yıldız koyabilirsiniz. Ev resmi var. Bu şekilde farklı simgeler var. Bunları seçebilirsiniz. Genellikle konum olarak bu kullanılıyor. Evet, kalem tıklayarak okulunuzun adını değil de kendi adınızı yazabilirsiniz. Bazı projelerde kurucular belli olsun diye okulun yanına isminizi de yazmanızı istiyor mesela. Yani kurucunuz nasıl isterse. Bu yöntem de güzel. En azından kimler ekleme yaptı, kimler yapmadı gözüküyor arkadaşlar. Ya da önce isminizi, soy isminizi, daha sonra okulunuzun adını yazabilirsiniz. Tamamen kurucu ne istiyorsa onu yapabilirsiniz. Evet, resim ve video ekleyin. Arkadaşlar okulunuzun resmini de eklemenizi isteyebilirler. Buradan cihazınızdan bir dosya seçerek resim de ekleyebilirsiniz ya da video. Ne yapmak istiyorsanız mümkün. Bu şekilde diyelim ki yanlışlık yaptınız. Yani yanlış okul eklediniz. Sile basarak silebilirsiniz. Bu şekilde eklendi arkadaşlar. Başka bir okul ekleyelim mesela. Eski okulumu ekliyorum ben. Evet, bu. Bakın onu da buldu arkadaşlar. Ben haritayı ekle demezsem bunu alt kısmı eklemez. Bakın şu an burada gözüküyor. Ben ekle dediğimde altta gözükecek arkadaşlar. Haritayı ekle dedim. Şu an mavili olarak ekledi bakın. Buraya tıklıyorum. Bu da ne olsun? Turuncu olsun. Evet, bu şekilde bakın. Buna da şöyle yazabiliriz mesela. Önce isim. Dediğim gibi arkadaşlar bunu kurucu nasıl tercih ediyorsa o şekilde isteyebilir. Önce isim, sonra okul ya da sadece okul adı yazmanızı isteyebilir ya da siz bir şey yazmayın. Google nasıl bulduysa o şekilde kalsın diyebilir. Tamamen kurucunun tercihine bağlı. Haritamız bu şekilde. Tüm ortakların bu şekilde okullarını bulup eklemesi gerekiyor arkadaşlar. Ben renkli tercih ediyorum. Renk seçmelerini istiyorum ama dediğim gibi çok önemli değil. Haritada bulmuş olmaları yeterli. Bu şekildeydi haritalarımız. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Anlamadığınız, aklınıza takılan bir yer olursa sorabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.